ünlü oyuncu kuralları hiçe saydı. Oyuncu Bestamsu Özdemir virüs yasaklarını hiçe saydı. Kuru çeşmedeki bir markete giren oyuncu maske ve eldiven takmadı. Fotoğraflarının çekildiğini fark edince yüzünü kapatmaya çalıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler. Yani sen oyuncusun halka örnek olacaksın yaptığın harekete bak.